Merhaba, ben Gizem ve bu videoda size MS teşhisimi nasıl aldığımı anlatmak istiyorum. Ben teşhisimi 6,5 sene önce aldım. Ama ilk belirtilerimi gördüğümde 16-17 yaşlarında falandım. Yaklaşık 11 sene önce falan. Ondan işte o 4 senelik süreç, yani teşhissiz geçirdiğim o 4 senelik süreçte çokça kez doktora gittim. Her seferinde de psikolojiktir, işte strestendir gibi bahanelerle diyeyim geri döndürüldüm. Yani çok detaylı kimse araştırmadı şikayetlerimi. Bazen oluyordu kolum uyuşuyordu. Bazen oluyordu ayağımın altı yanıyordu. Bir kere denge bozukluğundan dolayı gitmiştim doktora. O zaman da midem çok bulanıyordu denge bozukluğundan dolayı ve mide bulantısına karşı bir hap verildi falan derken kendi kendine geçti. Birazcık bendeki MS türünden dolayı, bende olan MS türü remitted relapsing olduğu için çoğu zaman ataklardan sonra %100'e yakın iyileşme görülüyor. Bu her zaman böyle olmak zorunda değil. Genel olarak şanslıysanız <laughs> böyle oluyor. Ama ben yaklaşık bir 4 senelik süreçte yani aklıma gelen 5-6 tane atak geçirdiğim atağı sayabilirim. Ama aklıma gelmeyen de çokça şey yaşadım. Maalesef bu süreçte kimse çok ciddiye almadı beni. Ama o kadar ciddiye alınmadım ki o süreçte doktorlar tarafından ben de artık kendi kendime inandırmaya başladım. Bunu psikolojik olabileceğini, bunun stresten